Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrardan rank kasmaya devam ediyoruz kardeşimle. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Bir beğeni, bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hadi bakalım. Go. Bunları daha çok seviyorum ya.
Nasıl bulamadım hani ya?
4x, 6x aynı anda bulmam. Peki şaka mı? Bu kostümün güzelliği şaka mıdır?
Oğlum çanta var. Oğlum çanta var lan.
SLR sevmiyorum ya. Oynayamıyorum ya.
Abi bu arada senin yakın fight alamamanın sebebi. Şimdi adamlarda EMP falan oluyor. EMP daha hızlı ateş ediyor. M4'ten daha hızlı ateş ediyor yani.
Öyle zaten. Öyle zaten. Uzi, UMP.
İlk haklısın.
Marked a location.
Şaka mıdır? O zaman bence basma vakti geldi. 6x işte botlara vuruyoruz 6x'e, yoksa ama diğerlerine yok.
Araba alıp gidelim.
Cacık. Cacık yani bildiğimiz cacık.
Botlara gelince mükemmel, adamlara gelince nane.
Harbi öyle. Go Ozi, araba bul gel gidiyorum ben. Bir takıldı. Bir takıldı.
Abi biraz var ya.
Bir takıldı, savaş vardır burada.
Tamam.
Ozi gel. Gel gel gel. O dayım.
Atlamayacağım mı?
Atlamayacağım oğlum, adamları bırak önce gel. Sağdan da sıkan vardı.
Ben sağdakine bakıyorum abi.
Gördüm ben, gördüm. Anam. Anam adam öldü.
Watch out!
Tamam. Yürü go.
Gidelim, gidelim, gidelim.
Al arabayı, al arabayı go. Ben şu adamın lootuna bakıyorum.
Oğlum
Al onu sen de o.
lan.
Peacemaker. Kalp pili. İngilizcem değildir bu arada. Ne İngilizcesi? İngilizce alakası yok lan bu. Hemşirelikte gördüm. Neyse öyle bir şeyler.
İngilizceyi nasıl bağladın ya bu arada ya?
Oğlum pacemaker ne? Araştır bakayım bir.
Ne?
İşte araştır. Kalp pili demek işte. Hadi go. Go. Gidip canlandırma bak bari gel.
Ne biliyor?
Gidip canlandırma bak go. Ya yürü boş ver. Sorgulama abi koş.
Gidelim gidelim.
Koş koş koş. Gir gir. Atla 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 atla. Uç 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 uç. Go go go. Dayı seni vurdum ama kusura bakma tamam mı? Ölünün yanından geçiyorum. Dua edek.
Oha.
İşte ah ah oh iyi bayramlar. Oh koşun. Yürüyerek aldık. Köpek su yüzüne çıktı zaten direkt. Kaç kişi vardır burada? Oo daha oğlum kaç kişi var? Oğlum attın yanıcı nereye gitti lan orada?
Oha. Oha lan.
Watch out!
Şuraya bak.
Watch out!
Gel şuraya.
Oğlum adam var tepede.
Güzel güzel adama söylüyorum işte.
Tepede adam var da.
Marked a location.
Güzel yere gidiyor. Adam mı?
Aha. Benim bu silahın güzelliği şaka mıdır?
Yok.
Çıkamadım, çıkamadım. Adam vardı ben gördüm bir kafa ananı satayım. Ayağım kırıldı be. Var mıymış?
Orada değil ki.
Yok muymuş?
Yokmuş.
Benim bu güzellik şaka mıdır? Ben delikten aşağı gideyim. Gidemedim gittim.
Help!
Bak gözükmüyorum.
Benim kardeşimin ölmesi şaka mıdır?
Watch out! Help!
Çok low'sun be. Silah farkından mı aldı? Ne yaptı ya? Ya Emir.
Yumruk at. Yumruk. Bekle Emir. Bekle Emir.
Emir'in Ozi'ye bıçak atması şaka mıdır?
İlla ki onun kalacak mı? İlla ki.
Ozi midatlek gene geri hildütlek bari. Ama adam vardır bu sefer.
Emir. Emir abi.
Ne var la bende? UMP mi var? Göremiyorum. Drop var. Drop'a gidiyorum.
Drop'a gitti keşke.
Drop'a gidiyorum ben.
Kim önceliklerse.
Az önce biz buraya savaş açtık değil mi? Gidelim adamları lootlek bari. Ne çıktı Ozi lan? Dürüst ol.
1.90.
Tamam oyna. Oynayacaksan oyna. Oynamayacaksan ver bana.
Oyna sen.
Ha o zaman alayım dur. Benim bu alevli muma şaka mıydı o?
Ben kaskı aldım sen diğerini. Ay kilim geldi lan.
Gel. Ben şu öldürdüğün adamın lootlarını alayım da şuradan geride.
Bir.
Gitti 6 gitti 4.
Kastı kastı.
Bence canlandırmada adam var. Bence yani. Bilmiyorum ama
Adamın ismi Emir abi. Abi adamın ismi Emir, unutma.
gördüm gördüm. Emir.
I need a scope.
Adam
Dayı kilini çaldım pardon.
ebeni öyle diyor. Adam ebeni diyor.
Adam konuşuyor mu?
Yo.
Ebeni diyor dedin. Adını görmedim burada.
Adamın ismi Ebeni.
Ha, ismini görmedim.
Şu an Ebeni.
Bu ebenin ölüşü şaka mıdır? Bu adam silah yokmuş ki ya.
Yok.
Neyse, sandıklar açmamışlar, açalım.
Adam
Evet güzel. Yani güzel. Yani yenur. Yenur yani boş zamanda.
meydan zaman
Güzel. Güzel. Parayı da topladık. Market bulak bari.
var burada.
Var market? Geliyorum. Nerede market? Marketçiyim.
Marked a location.
Ölmeden gelebilirsem yoldayım.
Alan dışında olursa alana gidelim.
Ben araba bulsana be Ozi be. Vatoz veya bir şey bulsana be Ozi be.
Adam gel.
Adam.
Buradan biraz gelecek mi?
Help!
Ozi ben düştüm Ozi. Bu spreyi görmediniz arkadaşlar. Böyle bir sprey yok.
12 dolar.
Böyle bir sprey yok. Hani berbat ötesi. Direkt kaldır. Arka. Gel. Gel cover'dayım. Cover'dayım. Gel.
Şimdi yok ya benim.
Benim bir tane var. Son onu da kullanacağım kalkabilirsem. Şurada bir bot.
Watch out! Thank you.
Eve girdim.
Ben bu kiti basarım. Öyle bir berbat sprey attım Kozi. Görmen lazım yani. Hani hayatımda görüp görebileceğim en kötü spreylerden biriydi. Sprey de değildi yani. Bu bildiğin düpedüz boş sıkıştı ya. Öleceğiz lan. Lan dayı. Dayı alana gerek dayı. Ben öleceğim Ozi. Hakkı rahmetime kavuşuyorum. Bu kit bulamazsam burada. Bulamadım.
Ben mi sen mi? Abi alan beni gondikliyor. Ben öldüm. Aa, aynı anda adam.
Abi.
Az kalmış, koşun. Anasını satayım, giriyorum.
Bakın.
Harbi giriyorum. Giriyorum lan. Vay babanın kemine girdim ha.
Öldüm.
Vallahi girdim ha. Ama girmesem daha iyiydi. Öldüm zaten ben.
Araba bulup ben alayım şimdi.
O arabayı nerede bulayım ben sorma sayıp. Alan gene gelmeye başladı çünkü.
Bulup alabileceğim.
Alan gene geliyor. Alan gene geliyor.
Çok pis. Teşekkür ederim.
Ozi kitimiz yok. Enerjimiz yok. Yani bir enerjim de yok.
Enerjim de bir yok.
Hani benim bu eziyet şaka mıdır? Hani evlere giriyorum. Bulabilirsem bir şeyler buluyorum. Ve alana giriyorum.
Marketin
Hiç uğraşma, hiç uğraşma.
neyse.
Gir gir gir. Topuk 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 kapat kapıyı.
Evet, marketin altı, marketin altı.
Uf. Ananı satayım, marketteki kiti de bitirmişler.
Yaşadığımıza bak yani.
Marketteki kiti bitirmişler Ozi. Ozi. Oğlum biz öldük ha. Biz burada sağ çıkma ihtimalimiz yok. Hani yani sana öyle diyeyim.
Param varsa şey, param bitiyor abi.
Aldım aldım. Arkeşi aldım. Bir kill alıp biz buradan çıkarız.
Para arttı mı?
Bir kill alıp buradan çıkarız hadi.
Para arttı mı senin?
Arttı para arttı. Al. Al, al.
Oho.
Ya hiç bak düşün. O kadar zor durumda ki nişancı bile alamadım. Ben şu evlere bir lootlayayım. Evlerde bir kit mit bulurum belki. Anam şurada bir enayi ölmüş. Bunun bakayım.
Dürbün lazım mı?
Yine yok. Yine yok. Burada da bulamadık. Allah'ım enerji drink. Alın. Kit. Kit bulun. Allah bir tane kit. Allah bir tane kit.
Dürbün var. Ay, dürbün var mı abi? Dürbün.
Ya ne dürbünü, ben kit diyorum, kit kit. Kit yok kit. Öleceğiz öleceğiz burada.
Bence de yok.
Allah'ım buldum.
Uşağım.
Allah'ım bir tanecik buldum.
Uşağım ben istiyorum uşağım.
Ozi alan geliyor, atla atla atla.
Allah! Allah göre kaç. Sürünerek gidelim.
Ne sürünmesi, bizde sürünme yoktur.
Son 3 kişi, son 3 kişi, son 3 kişi abi. Adamlar önünde.
Tamam tamam, ben uzaktan vuracağım. Rahat oyna sen.
Alanı verdiği yere bak. Gözünü seveyim. Orada adam var mıdır uşağım?
O zaman var iki tanesi 3 x 3'ü x 3'ü x 3'ü.
Var var var.
Seni gördüler. Bekle. Arkadaşlar aldım. Bas lan bas bas. O da o. Diğeri de o. Diğeri de o. Bas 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 bas.
Hayır ya. Hiç vuramadım. Ya.
Buraya kadarmış arkadaşlar. Yine iyi geldik yani. Hani kitsiz mitsiz koşa koşa. Sonuna kadar izleyenlere çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.